Lillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli hazırın, Cenab-ı Hak öncelikle kılmış olduğumuz vakit namazımızı ve birazdan kılacağımız cenaze namazını şimdiden dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Ahiret yolcusu merhum Saadettin amcamıza gani gani rahmet eylesin. Günahlarını bağışlasın, mekanı cennet eylesin. Geride bırakmış olduğu siz acılı ailesine de sabırlar ihsan eylesin. Cümlemize ölümlerden ibret alabilmeyi ve ölüme hazırlık yapabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli Müslümanlar, biz insanoğlunun en büyük zaafı her zaman ölümün kendimize çok uzak olduğunu zannetmemizdir. Görüldüğü üzere yine bir ölümle, yine bir cenazeyle karşı karşıyayız. Yüce Allah az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede de bizlere hitaben şöyle buyurmaktadır. Her can ölümü tadacaktır ve sonunda bize döndürüleceksiniz. İşte o ölümü tatmadan önce, huzura hesap vermek üzere toplanmadan önce bize verilmiş olan bu dünya hayatında biriktirmemiz gereken bazı şeyler vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de hadisi şerifinde bunu şöyle söylüyor. Kişi öldüğü zaman onu üç şey takip eder. Ailesi, malı ve ameli. İkisi kabirden geri döner. Ailesi ve malı. Kabirde onunla bir tek kalan işte o biriktirmemiz gereken amelimizdir. Tabi işimize yarayacak hayırlı amel. Rabbim bize vermiş olduğu bu dünya hayatında namazla, oruçla, hayır hasenatla, sevgiyle, şefkatle güzel bir yaşam sürdürebilmeyi, kısacası iman ve Kur'an üzere ruhumuzu teslim edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli müminler, musallada bulunan merhum Saadettin amcamız ahirete irtihal etmiş, son kez sizlerden hüsnü şehadet ve helallik beklemektedir. Siz tanıyanları ve yakınları hal ve hayatında Allah'a, Kitabullah'a, Resulullah'a, ahiret gününe inanmış iyi bir insan ve bir Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi ve uhrevi bütün haklarınıza helal ediniz. Bir dahi helal ediniz. Allah rızası için cani gönülden son kez helal ediniz.
Yüce Allah yapmış olduğunuz şahitlikleri, helallikleri ve onun için yapmış olduğunuz hayır duaları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Merhum amcamızın mekanını cennet eylesin. Makamını, menzilini mübarek eylesin. Geride kalanları olarak bizleri de kendisine layık kul, Habibine layık ümmet, birbirimize layık kardeş eylesin. Cenazemiz Yedikule mezarlığında defnedilecektir. Yolu bilmeyenler dörtlerini yakarak seri bir şekilde cenaze aracını takip edebilirler. Aracı olmayanlar için otobüste temin edilmiştir. Cenaze namazı bilindiği üzere dört tekbir ile ayakta kılınan farz-ı kifaye bir namazdır. İlk tekbirden sonra Sübhaneke'yi ve Celle Senâ'le birlikte, ikinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus duayı, bilmeyenler dua niyetine Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam veriyoruz. Hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Oraya çağırdı. Onlara gittim. Sonra biraz uzadı. Bayağı.